Hepinize merhaba arkadaşlar. Oduncular H D'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir Who is Your Daddy videosunda daha beraberiz. Aslında bu ilk videomuz. Evet Ozan, bu sefer bugün yanımızda Ozan var. Evet Ozan.
Evet arkadaşlar, bugün ben varım.
Evet.
Yeah.
<laughs> Çok güzel bir giriş oldu. Ee, Ozan dur, şuradasın değil mi?
Ay bir, bir, bir şey söyleyeceğim. Normal oyun oynamayalım da şey yapalım. Şu ahırı açmaya çalışalım. Bütün anahtarları toplayalım.
Tamam. Bugün amaç ahır açmak. Ben gidip başka yerde ahır şey anahtarı arayayım. Sen ama cidden bir yerlere kaybolma.
Aha burada anahtar.
Orada buldun mu? Ha iyi.
Bak burada. Bebek zeki. Hadi.
Tamam ben aldım. Hadi seni de alayım. Ya sen sen gel çünkü eğer seni alırsam şey oluyor.
Araba anahtarı.
Hadi ben seni bekliyorum. Yavaş yavaş gel.
Ah, ben senden daha az koşuyorum ama.
Sus. Sen emekleyince öyle yürüyemiyorsun bile.
Ama enerjim çok yüksek.
Lol.
Bak sana simit atarım.
<laughs> Simit atan.
Beni deli etme. Lan simit atarak kalmayın.
Oo.
Aha oyunu bak ha sokamadım. Aa maymun var lan şurada.
Bu fark ne var?
Maymun.
Ana! Buna lan sıçıyor bu sağa sola. Pet monkey.
Lan.
Aa bak boku da var burada. Poop. Aa bak boku aldım.
<laughs>
Gel kafana çakacağım. Dur.
Maymun ne iş lan böyle? Oğlum.
Maymun boku. Sus bir kere.
Ev, evcilleşti mi oğlum?
Maymun boku bu. Al bok.
Ver bakayım.
<laughs> Sen nesin oğlum?
Aa boku yedim.
<laughs>
Abi canım gidiyor. Yemek getir, boku yedim.
Lan dur. Lan uçuyoruz.
Oha.
What the? What the?
Abi.
What the heck? Sen neredesin?
Buradayım da öleceğim. Hah.
Dur ölme. Dur ölme, aşağı inemiyorum.
Hadi hadi. Boku yedik derler ya, öyle oldu işte.
<laughs> Aynen öyle tam yani.
Hala dayanabilirim. Azıcık var canım hala.
Ya abi nerede pil var ya?
Hadi.
Hah burada.
Eh. Pil. Ha.
Nuke that pill. Tamam.
Ver.
İyi misin?
Oo, bakayım iyileşiyor galiba. Durdu yani. Yemek ver.
İyileşmiyor.
Meyve ver.
Tamam meyve vereyim. Al.
Heh. Tamam iyileşiyor.
Yüz oldu mu? Yüz olsun.
Oldu. Aa.
Dur yüz olmadı. Yüz olsun.
Çok az kaldı. doksan bilmem kaç. Heh, tamam oldu.
Tamam. Dur. Biz biz o ahırı açmaya çalışalım.
Oğlum hayvanın boku zehirliymiş ya.
Gel gel.
Hayvanın boku zehirliymiş galiba. Beni zehirledi ama.
Dur. Şu... Bu grab key. Abi bu car key ama.
Bir de hayvan kafayı bir hayvan bizim kafamızı galiba bin beş yüz yaptı. Uçtuk uçtuk ha.
Aynen bir şey oldu orada ama.
Hayvan sen gelince maymun da geliyor, evcilleşti. Bak gel. Bak popondan geliyor maymun. Bak geliyor mu?
Abi her tarafa sıçmışsın ya.
<laughs>
Bırak şu anahtarı.
Ah dur, araba anahtarı. Ver. Heh. Neredesin? Şu bakalım araba anahtarıyla belki açılıyordur.
Oğlum öbür altın keyi getirmedin mi?
Altın key'i getirdim. Açılmadı bunda. Bence bunun farklı bir yolu var. Ama şu an açık değil. Bence bu güncellemeyle falan gelecek. Bak hatta şu aradan görünce bakılıyor. Çok küçük bir şey var. Boşluk var.
Birader bir daha seni buralarda görmeyeyim bak.
<laughs>
Bak bana bakacaksın.
Sen ne ayaksın? Tamam dur dur. Hadi havuza atla. Bak sana o aleti göstereyim, gel bak. Anne geldi. Sen beni al şeye götür. Yani benim dediğim yere götür. Gel. Gel baba. Baba al beni.
Vay baba.
Baba al beni. Tamam. Şimdi şey yap, ne yap biliyor musun? Ee, şimdi mutfaktan çık havuzun oraya doğru. Heh, şimdi dur. Şimdi şuradan şöyle şu tarafa doğru yardıralım. Aa köpek. Ana! La oğlum tipini yerim.
<laughs>
<laughs> La oğlum tipini yedim.
Çok tatlı. Gel.
Tipini yedim. Bak burada alet var.
Full skimmer.
<laughs> Bu skimmer.
Hadi yürü. Skimmer hadi in aşağı.
Tamam abi tamam sakin. Sen beni alıp havuza atsana. Al beni.
Alamıyorum ki. Aldım.
Hayır hayır sen şu an elini aldın.
Onu alamıyorum öyle kolay kolay.
Hayır hayır. Allah düştüm lan. La oğlum.
Dur. Olduğu yerdedir.
Çeke, çekemiyorsun ki. Oğlum sen ne ayaksın lan? Hadi normal.
Böyle videonun süresi.
Normal normal hadi.
Tamam, videonun süresi kaç dakika olmuş?
Şu an beş dakika oldu oha. Neyse olsun, önemli değil. Hadi gel. Bir el falan oynarız en azından hadi. Gel. Pişt, pişt. Dur lan.
Şşş, bak.
Bak. Sen gel.
Bir sen bırak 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 bir şey göstereceğim bak, ver bir. Dur bırak beni. Bırak bırak.
You dropped the baby. Bebeği bıraktın.
Bak yürü yürü bak dur.
Ah pardon dur.
Lan top götüme kaçtı. Bekle. Lan top sıkıştı. Hah gel. O bebeğim benim. Ya dur. Bak dur bir dur. O bırak bir onu.
Ben bende bir şey yok ki. Ben bir şey yapmıyorum.
Sen de piyano. Piyano var oğlum sende şu anda. Heh tamam. Bak şimdi topu bırak.
Abi bir, abi bir tane de orada şey var. Papağan var.
Bak bak şimdi topa bineceğim bak. Lan binemedim.
<laughs> Oo.
Böyle topa biniyorsun sonra böyle topla çok hızlı gidebiliyorsun.
<laughs> Tamam tamam hadi gel.
Neyse.
Hadi hadi gel.
Topu atarım aşağı bak. Beni al da öyle götür.
Nereye gidiyoruz ki?
Lan gidiyor. Top gidiyor.
Bebeği bıraktın. Ne?
Oh, topu aldım.
<laughs>
Oo, topu alacağım. Bir topu alacağım. Ah. Hadi. <clears throat> Papağana götür beni.
Ne?
Papağana.
Papağan, papağan nerede? Bin. Aa bak papağan şurada. Gel.
Dur geliyorum.
Ya düştün.
Relax.
Neden düştün? Gördüm lan. Oğlum yeme ya.
Sokarım lan çekici. Elleme lan. Keşke çekiçle vurabilsek sana.
Bebeği niye bırakıyorum ikide bir ya? Heh, al bebeği.
Papağana bakayım.
Getir bebeği. Papağan.
Papağana bakacağım.
Aa, papağanın bokuna bak.
Çekiçle döveceğim.
Oha.
Bakayım bir dur bırak da bakayım.
Dur bırakamıyorum.
Kıştım oğlum. Aa! Oha dünyadan aşağı düştüm.
Damn.
Oha. Sende ne oldu mu?
Hayır. Ben de elimdesin.
Abi bak görüntü yani. Bak.
Allah. Sen elimdeyken havuza atladım da bir şey olmadı.
Aa, böyle abi. Oğlum ben düştüm. Oyun bug'a girdi. Şu anda böyle bembeyaz ekran. Bir yukarıda güneş gibi sizin olduğunuz yer var o kadar.
<laughs> Güzel.
O kadar bug'a girdi oyun.
Zaten videonun yedinci dakikası. Burada bir tane pet parrot.
Ve sen kazanacaksın.
He?
Sen kazanacaksın.
Tabii ki de ben kazanacağım. Başka kim kazanacak? Bir tek ben kazanabilirim. Ego power. O bir saat daha var. Aa ne güzel yazı yazabiliyor muyuz? Sus lan.
Baby atarlandı.
Daha bir saat var. Hadi hadi.
Atarlı baby.
Ay, oyunun bir saati var. Hadi. Ben şuradan çıkıyorum abi. Geziniyorum ben böyle. Maltoş. Atarlı baby. <laughs> Atarlı baby. Abi dur ya, şu pool skimmer'la ben bir şeyler yapmak <laughs> istiyorum. Pool skimmer. Abi pool skimmer ya. Oha, pool skimmer'la kauçuk kaldırıyorum. What the? Dur şu topu alabilirim bence.
Ya yazma baksana.
Ih.
Bu sikimi kır.
<laughs>
<laughs> Abi şey oldu ya, bug'da kaldım. Ölemiyorum arasını satayım.
Troll.
Abi bir görsen var ya.
Oo, sektiriyorum, kazandım. Puvo ben.
<laughs>
Fuck this motherfucker bitch.
Tamam hadi bir maç. Aa yok, dakikamız bitiyor, pardon. Pardon. Evet arkadaşlar, bu Who is Your Daddy'nin ilk videosuydu. Bu arada Ozan'ı hatırlatırsınız sürekli e, Göktürk seni ihna etti diye. Çünkü öyle oldu. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay. Ama Ozan'ın da tabii görüşürüz demesi lazım. Evet Ozan, senden de bir görüşürüz alalım.
Evet. B B guys.
B B Guys. Oduncular eşliğinde herkese görüşmek üzere, bay bay.